Merhabalar, ben Sidar Budak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, genelde beni ya mutfağımda ya buradaki üretimhanemde tek görmeye alışıksınız. Bugün sizlere çok değerli bir misafirim var. Beraber çok güzel bilgiler vereceğiz. Salah Usta. Salah Usta Hatay'ın, Antakya'nın meşhur Salah Kebap'ın sahibi. Malum hepimizin bildiği o afetten sonra o da işletmesi zarar gördü. Bu hafta benim, bizlerin misafiri İstanbul'da baş tacımız, beraber çalışıyoruz ve e, kendisinden e, büyük bir usta olduğu için ben mümkün olduğunca kebap nasıl yapıyor, ne ediyor öğreniyorum. Ama öğrenmek ve bilgilerin en güzeli aktarmakla e, geçiyor. Ustalık böyle bir şey. O da bunu sahip olan değerli bir usta bana aktarıyor. Ben de mümkün olduğunca sizlere aktarmak istedim. Bugün Hatay'ın meşhur Salah Ustam'ın Salah Kebap'ın meşhur kebabını birlikte yapacağız. Bize kuzudan yapıyor Hatay'ın kebabını. İki tane budumuz var önümüzde ve onun güzel maydanoz, al biber, kapya biber, sarımsak, tuz var. Başka hiçbir şey yok. Abi şimdi ben senin çıraklığını yapmak istiyorum. Ee, iznin varsa.
Tabii ki.
Nasıl başlayalım? Kuzunun ben söyle, ben sana yardımcı olayım ayıklamada ve muhabbetimiz, sohbetimiz sürsün.
O zaman şöyle başlayalım.
Buyur abim.
Şu parçaları bir çıkartalım.
Tamam, ben de buradan sana ayıklıyorum Salah abi. Salah abi, şimdi kuzunun butundan lütfen biraz başla, biraz anlat bana anlattıklarını.
Efendim. Evet, kuzunun butundan şimdi şu anda kuşbaşılık etimizi seçiyoruz.
Hı. Şimdi sen iki tane kebap yapıyorsun. Bir,
Evet, bir kuzu kuşbaşı, kuzu kıymamızı yapıyoruz.
tamam.
Şunları.
Kuzu kıymada but kısmını güzelce ayıklıyoruz.
Evet.
Başka? Abi bu sinirlerini sıfır aldım ben.
Sinirlerini sıfır alıyoruz onların. Bıçak işine gireceğiz.
Salah ustam komple zırhtan geçiriyor ve böyle abi lütfen şu masatla zırhı bir izleyicilerimize bir göster ya.
Şu e, babadan kalma bir e, masatım.
Kaç yıllıktır Salah abi?
Bu benden daha büyük.
Vallahi.
Yani altmış dört yıllık bir şey.
Vay maşallah.
Şu anda yok.
Şimdi Salah abinin masatı gerçekten çok değerli. Biz burada geçen günlerde karşılıklı tezgahta çalışırken dedim ki e, Salah abi masatı gördüm. Dur abi orayla ilgili bir şey anlatalım.
Aha, tamam.
Şimdi Salah abi dedi ki bu masat dedi ilk dedi afet olduğunda ilk aklıma masatım geldi dedi. Abi orayı bir anlatsana bana anlattığını.
İstediğim tek şey bıçaklarımdı.
O deprem zamanında buna acaba iş yerime nasıl gireceğim, nasıl alacağım, bunlar hep hayalimdeydi. Çünkü şunun gibi bulamam artık.
Bulamazsın değil mi? Babaya hem baba da yadigarı hem de bir daha öylesi bulunmaz değil mi abi?
Ondan dolayı çok büyük kıymetli bir hediyedir. Yani bu bıçak da hemen hemen otuz beş yıllık.
İşte bu, bunlar gerçekten hani nasıl ben size videonun başında anlatıyorum ya, Salah abi eski usta, onu bulmak, onun gibi değerli bir ustanın yanında böyle kebapla ilgili bilgiler almak derken onun içinde kullandığı malzemelerin hem el alışkanlığı hem de yıllara dayalı olması büyük önem taşıyor. Demin Salah abi temizlerken durdurdum.
Evet.
Niye durdurdum? Şöyle, şimdi kuzunun şurada aslında danadakiyle beraber aynı şekilde nuarı var. Ben bunları ayıklarken o gün Salah abi dedi ki dur dedi. Sırf bunun için dedi özel dedi gelen misafir, misafirleri var Salah abinin. Şunu, şu pes pembe bölgeyi Salah abi sırtındaki yağını da almıyorsun değil mi?
Hayır, almıyorum onu.
Şimdi bunu böyle kuşbaşı kuşbaşı yapıyor. Onu da kuşbaşı içe takıyor. Tadı mükemmel. Onu da gösterecek biraz. Abi bunu başka şey koyayım, kızma sonra bana. <laughs> Abi ayıklamaya devam ediyoruz. Şimdi etimizi ayıkladıktan sonra kuzu, güzel kıvırcık kuzu kullandık, yağlı.
Evet.
Sen buna ekstra olarak neler koyacağız abi içine? Var mı koyacağım bir şeyler?
Birazdan kaburga kısmından biraz etimiz olacak.
Tamam, buradan kuzunun kaburgasından vereceğim. Başka abi ne yapacağız?
Başka, ondan sonra hafif biraz e, siyah dana olabilir.
Toplasın diye mi koyuyorsun danaya abi?
Evet.
Az miktarda.
Az miktarda.
Zırhtan çekerken rahat gitsin diye değil mi abi?
Evet, muhakkak öyle oluyor. Biraz da kaburgasından alalım.
Tamam abi. Şimdi önce dur şu döşünü şuradan ayırayım ben. Şu alt kaburgadan yağlı kısmından sana bir parça. Buyur abi. Bir de şu tam kaburganın üst kısmı, pirzolanın üstünden de vereyim mi ustam sana?
Alabiliriz.
Salah abi şu kaburga kısmını sana kolay olsun diye ince ince doğrayayım ben abi.
Evet.
Sen de artık.
Yavaş yavaş.
Şimdi olayın en önemli noktalarından birine geliyoruz. Zırha geçeceğiz. Salah ustam zırh çekerken de niye zırhla yapıyorsun ve nasıl yaptığını da lütfen hem bana hem de bizi izleyen, bu işe meraklı, et yapmaya, yemek yapmaya gönül vermiş insanlara anlatalım.
Şimdi bıçak kıymasının olması etin kendi suyunu kaybetmemesi.
Şimdi abi ezmiyoruz.
Ezmiyoruz, hayır.
Peki makineden çeksek ne olur Salah abi?
Makinede, makine, makineden e, zaten çekerken et sıkışarak giriyor. O süzgeçten etin lezzeti kayboluyor.
Doğru.
Ama bıçak olarak o daha güzel oluyor ve bıçak e, kestiği zaman Suyu içinde kalıyor. Etin lezzeti kaçmıyor.
Şimdi doğradın bıçağınla abim.
Evet.
Şimdi geçiyoruz şey zırhına, değil mi?
Evet, geçiyoruz.
Herhangi bir baharat bir şey kullanacak mısın Salah abi?
Hayır, sadece bir kullanacağımız kapya biberimiz, sarımsağımız, maydanoz ve tuzumuz.
Tamam, tuz. Tamam abi, şimdi zırha başlıyor ustam.
Evet, başka bir şey yapmıyoruz.
Ustam müsaaden varsa ben de sana bakarak senin gibi zırh çekmeye çalışacağım.
Tabii ki serbest.
Tamam ustam, başlıyorum. Sağ el sağ, sol elim sabitte. Ustam bazen burada yanlış teknik yapıldığında gereksiz yere fazla güç harcanıyor, doğru mu?
Doğrudur.
Neye dikkat edeceğiz? Bir elimiz sabit. Anlatır mısın biraz?
Bir el sabit olacak, bir elde oynayacak. Yani bir el hakimiyetini kuracak. Şu şekilde.
Hı.
Sol el daima bıçağın üstünde yükü olacak. Sağ el sürekli oynatacak.
Salah ustam, şimdi ben bunu çekiyorum zırhtan.
Evet.
Bizim gibi izleyenler de deneyecekler, evinde yapacaklar bunu. Ne zamana kadar çekmesi gerekiyor? Nasıl anlayacak hazır olduğunu?
Kendini gösteriyor. İriliği ve inceliğini gösterir zaten. Göz ayarıyla bazı şeyler görüyoruz burada.
Şimdi Salah abi sen artık çocukluktan beri yapıyorsun.
Efendim.
Senin göz ayarın olmuş. Bizler senin kadar bu konuda usta değiliz. Sen hazır olduğunda böyle bir kıvam olarak bize de anlat ki abi. Net hani böyle sabaha kadar zırh çekmeyelim. <laughs>
Hayır, zaten et olduğu gibi gözüküyor önümüzde.
Hı.
İnceliği belli, kalınlığı belli.
Ne çok ezilecek?
Hayır, öyle normal bir şekilde yapacağız. Biraz iri kalması normal. Çünkü bu bıçak imasının özelliği çatalı attığım zaman ete dağılması gerekiyor.
Ha, böyle sakız gibi olmaması gerekiyor değil mi?
Sakız gibi olmaması lazım.
Tabii.
Hayır. Tuzumuzu atacağız.
Peki şimdi usta tuzu, gramajı falan.
El ayarıyla, yani normal bir şekilde.
Peki mesela merak eden, ben orada tarafına saygı duyuyorum. Göz kararı artık sen çocukluktan beri yapa yapa alışmışsın.
Evet.
Diyelim ki evinde bizleri izleyenler de senin yaptığın bu usta kebabı yapmak istiyorlar. Ortalama bir kiloya böyle sekiz on gram gibi mi koysun ustam?
Ya on gram yeterlidir.
Değil mi?
Evet. Fazla tuzu gerek yok.
Tamam, süper.
Tuzun ayarını kaçırırsan o iyi bir netice vermez. En iyisi az olsun, öz olsun.
Eksik olursa biraz üzerine sumakla bilmem neyle o kendi tuzuyla tamamlar değil mi ustam?
Tabii ki, tabii ki. Evet, şununla şu tuzu alıyoruz.
Ustam tuzun benim tamam zamanı geldi mi acaba?
Hayır, seninki daha devam.
Seninki?
Benimki tamam.
O zaman ben çalışmaya devam, sen tuza başla.
Evet, ben tuzu atıyorum.
Tamam abi.
Ustam oldu değil mi benimki de?
Oldu tabii.
Tamam.
Ellerine sağlık.
Şimdi Allah razı olsun.
Sağ ol.
Zırhtan geçirdik, tuzumuzu verdik. Şimdi ne yapıyoruz abi?
Şimdi maydanozla kapya biberi ve sarımsağı.
Bu Hatay'a özel bir kebap.
Tabii ki. Evet.
Sarımsak var içinde, kapya biber ve maydanoz var değil mi?
Maydanoz.
Abi buyur, e, sen başla.
Alıyorum.
Buram buram kokusu da geldi ustam. Şimdi Salah abim ne yapıyoruz? Saplamaya geçiyoruz değil mi?
Şimdi artık saplamaya geçiyoruz.
Evet. Şimdi Salah abi, saplamak da ustalığın bir parçası bence. Çünkü gerçekten hani o şişi bazen diyorlar ki işte dinlendireceksin, dökülmesin, etmesin. Kebabın şişten dökülmemesinin en büyük etkenlerinden bir tanesi senden öğrendiğim güzel zırhtan geçmesi. Doğru mu abi?
Doğrudur.
Yok işte dinlendi, yok şiş soğuk, asas dökülmemesini sağlayan şey güzel zırhtan geçmesi değil mi?
Yok. Evet.
Şimdi abi lütfen hem izleyenlere hem bana tekrar nasıl saplandığını bir göster. Ama ben günlerdir beraber Salah abiyle çalışıyoruz, yapıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyorum. O da bana öğretiyor sağ olsun. Şimdi Salah abi böyle iki ileri bir geri yapıyor. Hop şişe saplıyor. Ben başlıyorum yapmaya. Ama e, gelişme var mı Salah abi? Öğreniyorum.
Ara, yavaş yavaş.
<laughs> Hadi abim başlayalım.
<laughs> Evet, başlıyoruz. Yapıyoruz.
Yaptık abi.
Bir.
Tamam.
Elimizi suya batırıyoruz.
Batırdım abi.
Sonra bir. Sonra iki.
Benimki üç dört olabilir abi. Kusura bakma. Şimdi senin kadar olamam.
Tabii ikisi.
Şöyle bir bak. Bunun sen yine de bana neyini söyleyeceksin abi? Şu boğumlarını iyi yapmamız lazım değil mi?
Tabii.
Kafayla alt boğumunu güzel yapacağız. Bir de e, Salah abi bu Hatay'ın bu, bu güzel yaptığın maydanozu kapyalı keba- şeyimizi, kebabımızı kısa takıyorsun ve yuvarlak takıyorsun değil mi abi?
Evet. Normal yuvarlak değil de bir şekilde.
Yani hani daha geniş değil, geniş şişlere değil.
Hayır, geniş değil. Evet.
Çünkü niye? Pişerken de suyu içinde hapsolsun diye ve sulu sulu çıksın diye.
Doğrudur.
Doğru öğrenmişim değil mi ustam?
Doğrudur. Doğru, evet.
Salah abi bunları böyle kısa bağladık, yuvarlak. Nasıl oldu ustam?
Ya fena değil.
Sağ olasın.
Değil, yani idare eder tabii ki.
İdare eder, düşmez, şişeriz. Şimdi birkaç tane daha takalım.
Tamam.
Taktıktan sonra yukarıya kömür ızgaramıza da çıkarız.
Oldu.
Orada da güzel bir de pişirmeyi gösterelim misafirlerimize.
Peki. Şunu da devam edelim şöyle.
Tamam ustam, ben de alayım.
Abi üç şiş sen taktın, iki ben taktım. beş tane yeter mi pişirmek için?
Yeterli, şu an yukarı çıkıyoruz.
Çıkalım, pişirmemizi yapalım.
Tamam, pişirmeye bakalım.
Ben iznini taşıyayım ustam.
Tamam.
Biz şimdi yukarıya böyle güzel kebapların yaptığımız bunun tadını bakmaya, pişirmeye çıkıyoruz. Salah ustamla kuzudan şişlerimizi güzelce hazırladık. Geldik şimdi pişirmeye. Kömür ateşinde. Ustam burada topu sana bırakıyorum.
Tamam.
Buyur. Anlat bize de hafif hafif.
Alıyoruz ve ateş ateş
Neler ya? Ateş nasıl olmalı? Çok yüksek ateş mi yapacağız? Onları da anlat lütfen.
ya normal bir şekilde ateşi yüksek tutmasına gerek yok. Zaten et e, hızlı pişti mi kendini kaybeder. En iyisi normal bir şekilde e, ateşimizi hazırlamak zorundayız.
Peki Salah abi sık sık çevirecek misin? Yoksa mesela önce bir yüzünün iyice...
Bir yüzü pişecek hafif bir şekilde, ikinci yüzünü de çevireceksiniz.
Hı.
Ondan sonra kıvamına gelene kadar devam edecek.
Peki Salah abi kebabı pişmeye bıraktık.
Evet.
Yanında neler vereceğim bize? Ne yapıyorsun?
Yanına e, bizim yaptığımız soğan salatası, e, kapya biber, soğan, maydanoz ve sumağımız.
Hı. Sumak. Sumağın özelliği?
Evet. E, güzel olması.
<laughs> Şey Hatay'ın sumağının.
Ha, tabii ki.
Ben e, Salah Usta ilk yaptı, yedim böyle. Dedim ki tuz ne kadar koydunuz? Tabii öğrenmeye çalışıyorum. Ne tuzu dedi. E dedi sumak koyuyorum ya dedi. Onun kendi tuzu var. Gerçekten sumağı ağzıma attım. Böyle sanki kendi tuzlandırılmış bir sumak gibi. Her zaman söylüyorum, baharatın kalitesi, baharatı ne kadar kaliteliyse yemeğiniz o kadar güzel olur. O yüzden sumağını da beraber getirmiş Hatay'dan Salah abi. Ee, onu da göreceğiz. Bir de abi sen şey yapmıştın. Böyle lavaşa bir şeyler sürdün.
Evet.
Onu da bir anlatsana.
Onu da bir saniye. Bizim de şu ekmeğimiz,
Şöyle dönelim bu tarafa.
Hatay'ın meşhur biber salçası. Bunu böyle sürüyoruz.
Oo. Bir dakika, bu Samandağ biberinden mi yapılıyor Salah abi?
Evet, Antakya'nın kırmızı biberinden yapılıyor.
Bunu böyle yaptın. Sonra ne yapacaksın? Izgaraya mı koyacağım bunu? Ha dur, maydanoz da atıyorsun.
Izgaraya koyacağız maydanoz, hafif biraz kekik.
Tamam.
Şu şekilde.
Oh.
Ondan sonra kebabımıza bakıyoruz. Şu an az önce çevirdiğimiz gibi iki devam.
Devam.
Şimdi bir daha çeviriyoruz. Yavaş bir şekilde. Bekliyoruz, yavaş yavaş pişecek.
Abi şişleri yaptık, pişirdik ama ee, şey masada beşleme var, dört tane de meze var. Mezeler de Hanife ablam, Salah abimin eşi. Mezeler gerçekten çok güzel. Orada da hızlıca bir kısaca mezelerden bahsedelim de sonra e, herkes vay bunlar nereden geldi demesinler. Abla, humus gerçekten ben de yapıyorum ama humus çok güzeldi. Humusun abla farkını Tahini bir anlatsana, nasıl bir tahindi o?
Biz tahini özellikle uzun çarşıda bildiğimiz yerlerden alırız. Onlar da böyle taze çekim yaparaktan bize verirler. Zaten renginden de bellidir. Taze humusun şey taze e, tahinin rengi açık olur.
Tahin.
O da taze olduğundan dolayıdır. E, şey susamımız da bizim tazedir.
Sen tazeden çektiriyorsun, o yüzden böyle dibinde acılık gelmiyor.
Aynen.
O yüzden değil mi abla?
Yok, değil, değil tabii.
Yani gerçekten ben de burada hep restoranımda en güzel malzemeyi kullanmaya çalışıyorum bilgim dahilinde. Tahinin tazesini bilmiyordum. Şimdi yiyince gerçekten mükemmel bir tadı olduğunu anladım. O humusun güzelliğini o katıyor.
Evet.
Abla abaganmış biraz acıydı, ağzımı yaktı.
Evet, o da Antalya'da.
Niye acıydı abla o?
Samandağ biberi kullandığımızdan dolayı ve biz bunu anlık yaparız. Öğlen servisinde ayrı közlenir, akşam servisinde ayrı közlenir. Yani taze yapıp taze sunmayı daha çok tercih ediyoruz.
Burada güzel Hatay zeytin salatamız.
Zeytinyağı, yöresel bizim kılhali zeytinimizin kırması bu. Buna kekik, domates, taze soğan, birazcık da e, maydanoz kataraktan nar ekşisiyle ve zeytinyağıyla tatlandırıyoruz. Bu da yine
Bu, bu, bu çok değişik. Bunu anlat abla. Bu çok güzel.
Bu da yine e, külle tatlandırılmış.
Dur, oraya hemen hızlı geçme. Şimdi bu zeytinin normalde kükürtle yapılıyor.
Evet, köstükle, kükürtle.
Köstükle deniyor ama sizin aldığınız, yaptığınız nasıl oluyor?
Bizdeki bizdeki kül, normal ateş külünü biriktirerek onunla yapılan, tatlandırılan bir zeytindir. Bizim yine Antakya'da hılhale dediğimiz zeytinimizdir.
Valla mezeler de inanılmaz lezzetli. Özellikle zeytini böyle çiğ gibi, yeşil gibi yediğimizde acılık oluyor ya. Hatta suyunu defalarca ben değiştiriyorum.
Evet, değiştirerek.
Ama getirdi Hanife abla, yedim. Çok değişik. Orada işte o külün özelliği devreye girdi. Şimdi bu kadar konuştuk Salah abi. Seni arka plana atmadık ha. Şimdi kebabı <laughs> bana ters ters bakıyor. Abi şimdi şu kebabı şöyle kaldırıyoruz.
Evet.
Bunu ben bir dürüm yap dürüm yapayım değil mi?
Tabii ki tabii.
Öyle seviyorum.
Evet.
Şimdi abla içine şey istiyor musun? Şunlardan.
Zerzevatı.
Koyayım sana.
Yani siz yiyin, ben yemeyeyim.
Ya tadına bakacağım.
Vallahi siz yiyin.
Abi.
Evet, dürüm şeklinde.
Aynen.
Müsaade var mı abla?
<laughs> Tabii,
Afiyet olsun.
Bir tadına bakıyorum.
afiyet olsun.
Hmm. Abi bir tane yapayım sana da.
Hatta salos,
Ben, ben alırım ya.
Kendi kebabın gibi ye ya. Çekinme.
hatta şundan biraz humus koyup biraz onlardan da koyup o şekilde de bir yemeği deneyin.
Hmm. Hemen abla alta biraz yatak yap diyorsun.
Evet. Aha.
Humusu.
Aynen.
Kebabını da koydum. Salah bak seni hanım ne kadar düşünüyor görüyorsun değil mi? <laughs> Benimki gibi olmasın dedi. Seninkini ayrı yap dedi. Hop bunu da attım abi. Şöyle bir de sardım.
İkiye böl yarısını sen.
Ee, vazge şey yapamam. Reddedemem. <laughs> Buyur abi.
Teşekkür ediyorum. Evet. Ağız tadıyla yiyoruz.
Vallahi Arkadaşlar biliyorsunuz ben iyi bir steak ustasıyım, steak şefiyim. Kendi hayvanlarımı kendim yetiştiriyorum ama kebap özellikle Salah abi yani ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Ya tabii burada müthiş bir deneyim yatıyor. Biz esas bu videoyu yapmamdaki sebep ustalarımızın onlardan neler öğrenebiliriz, bize neler aktardığını biraz sizlerle paylaşmak oldu. Biz burada yaklaşık üç dört gündür beraberiz. iki üç gün daha beraber olacağız Salah abiyle. Ben büyük ustalardan büyük şeyler görmeyi, onların tecrübeden faydalanmayı çok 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 değerli buluyorum. Yıllarca yaşayarak edinemeyeceğimiz tecrübeleri burada onun Allah razı olsun anlatıyor da öğretiyor da hiç gerçek ustalık bilgisini saklamamaktan geliyor. Bize de her şeyi öğretiyor. Görüyoruz. Yani e, müthiş bir kebap yaptı. Sizlere de bunu aktardığımıza inanıyorum. Hepinize şimdiden alasmaldık diyoruz.
Evet,
Bol bol seyredin, kendiniz de yapın. Ustam eline sağlık. Ablam eline sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ediyorum
Teşekkür ediyoruz.
sağ ol canım benim.
bana eşlik ettiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Güzel, daha güzel videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
İnşallah.